Merhaba arkadaşlar, bugün size LimeSurvey'in menülerini anlatacağım. Burası yönetim ana sayfası gördüğünüz üzere. Burada e, yaptığımız anketler gözüküyor. Anketleri seçip işte silebiliyoruz, arayabiliyoruz. E, bunu güncelleyebiliyoruz. Sütunlarını seçip ona göre işlem yapabiliyoruz. Anket üzerinde düzenleme yapabiliyoruz böyle seçtiğimizde. Buradaki bilgilerini görebiliyoruz ankete dair. Daha sonra anket yöneticileri yönetimi menüsüne geliyoruz. Burada yeni yöneticiler ekleyebiliyoruz. Mesela bir tane ekleyelim. Hmm, mesela anket oluşturucu olsun. Adı. Mailine yazalım. Küçük harfle yazalım. Adı da olsun. Burada bu şekilde kullanıcımıza ekleyebiliyoruz. Burada anket sayısı, yaptığı anket sayıları gösteriliyor. Bunlara izin verebiliyoruz. Ee, işte anket oluşturabilsin mesela. Uygulama eklerini görebilsin. Etiket vermesin mesela, hani vermeyebiliriz. Temaları değiştirebilsin. Toplam kullanıcıları görebilsin diye izinler verebiliriz. Bunu kaydettikten sonra gördüğünüz üzere Tuğba anket oluşturucu olarak ekleniyor. Burada onun e, düzenleyebiliyoruz bilgilerini. Genel izinlerini ayarlayabiliyoruz. İzin kalıplarını düzenleyebiliyoruz veyahut da kullanıcıyı silebiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi gelelim kullanıcı grupları oluşturmaya. Burada grup oluşturuyor. Bak burada gördüğümüz üzere üç tane grup var. Bunları seçip işlem yapabiliyoruz veyahut da yeni grup oluşturabiliyoruz. Mesela Böte iki diyelim ve yeni bir grup oluşturalım. İstersek farklı bir isimle de gösterebiliriz bunu. Açıklamasını yapabiliriz. Kullanıcılar ekleyip silebiliyoruz burada. Geçerli kullanıcı grubunu düzenleyebiliyoruz veya silebiliyoruz veyahut da tüm üyelere e-posta gönderebiliyoruz buradan. Şimdi genel ayarlara geldiğimizde genel ayarlarda sistem özetini görebiliyoruz. İşte kullanıcının kaç kişi olduğunu, anketin ne kadar olduğunu, etkin anketlerin olup olmadığını, sonuçlarını gö- gösteren bir tablo var. Güncelleme ayarlarını yapabiliyoruz. Kendinden denetlensin mi diye zaman aralığı olarak değiştirebiliyoruz.
Belli ayarları güncellemeden yapabiliyoruz. Genellere geldiğimiz zaman genel aslında siteyle alakalı, görünüşle alakalı diyebiliriz. İşte ismini değiştirebiliriz. Başka bir isim verebiliriz. Ondan sonra varsayılan kalıbını değiştirebiliriz. Yönetim kalıbını değiştirebiliriz. Mesela yönetim kalıbını değiştirelim. Bunu yapalım. Bir de adını değiştirelim. LimeSurvey değil de ne diyelim? Anket programı olsun. Şurada gördüğümüz isim birazdan değişecek ve kalıbı değişecek. Kaydettiğimiz zaman gördüğünüz üzere öncelikle adı değişti, anket programı oldu ve temamız değişti. Mavi bir ekran oldu. İstediğimiz ayarları buradan yapabiliyoruz. Şimdi biz eski ayarımıza geri dönelim. Varsayılan bu. Bunu da eski ayarını düzenliyoruz. İşte dediğimiz gibi soru tipi seçicisini falan değiştirebiliyoruz. Kalıp düzenleyicini değiştirebiliyoruz veya genel ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Kaydedelim ayarlarımızı. Eski haline döndürdükten sonra burada e-postaya geldiğim zaman yöneticinin e-postası, yani yönetici değiştiği zaman e, onun diğer kişinin mail adresini ve ismini değiştirebiliyoruz ve belli ayarları yapabiliyoruz ama buradaki buraları değişim yapamıyoruz. Burada işte bir seferde gönderilecek e-posta sayısı elli diye vermiş. Mesela bunu değiştirebiliriz. Geri dönüş ayarlarında varsayılan siteye geri dönüş e-posta adresini değiştirebiliyoruz. Sunucu tipini değiştirebiliyoruz. Güvenlikte e, kimler izleyebilsin anketleri, kimler süssün onları ayarlayabiliyoruz. Görünüme geldiğimizde e, anketlerde bulunan ayarları değiştirebiliyoruz. Mesela zorunlu olmayan sorularda yanıt yok seçeneği görüntülensin. İstersek bunu hayır yapıp ya da anket yöneticisi seçebilsin diye değiştirebiliriz. Belli ayarlar verebiliriz. Dizilerde her x alt soruda bir başlık yenilensin diye verebiliriz. Bu ankette x soru vardır ifadesi görünsün şekilde verebilsin. Ve bu şekilde ayarları yapabiliyoruz. Dil ayarlarını değiştirebiliyoruz. Yeni diller ekleyebiliyoruz. Ve arayüzünde değişiklikler yapabiliyoruz. Daha sonra gelelim veri tutarlılığı denetimi. Burada aslında bir ayar yok. Ee, LimeSurvey'in kendi belli ayarlarını burada görebiliyoruz. İşte tüm koşullar tutarlılık standartlarına uygun şekilde olduğunu görebiliyor. Bu şekilde e, tüm veri tabanını yedekleyin dediğimizde yedekleme işlemi yapıyor. Gördüğünüz üzere buraya yeni yedeklendi. Bunu açabiliyoruz, kontrol edebiliyoruz. Daha sonra etiket takımları yönetimine geldiğimiz zaman yeni etiket takımı oluşturabiliyoruz. Bunları ekleyebiliyoruz.
Kalıp yönetimi. Kanal, kalıp yönetimini ön izleme olarak düşünebiliriz aslında. Anketin gördüğünüz üzere e, sayfaların ne şekilde olacağını bize gösteriyor. Anket listeleme sayfası mesela bu şekilde gözüküyormuş. Daha sonra hoş geldiniz sayfası bu şekilde gözüküyormuş. İşte bu örnek bir anket açılmasıdır. Burayı açıklamasını yapıyormuşuz. Kaç sorun olup olmadığını gösteriyor. Mesela anket sonu sayfası nasıl olsun? Bu girişiydi. Teşekkürler. Anket yanıtının kaydedildiği şekilde görüntülecek diye ön izleme yaptırıyor size. Bir de soru sayfasına gelelim. Soru sayfası da bu şekilde gözüküyor diyor. Buralardan işte mobil ayarlarını yapabiliriz. Boyutlarının yükselince nasıl olacağını görebiliriz. Öyle seçili kalıbı değiştirebiliriz. Farklı tür yapabiliriz. Mesela böyle yaptığımız zaman anket bu şekilde gözüküyor diyor. Soru sayfası. Biz yine normalimize döndükten sonra burada gördüğünüz gibi kalıp alıp veya verebiliyoruz. Kalıbı kopyalayabiliyoruz. E, temel katılımcı veri tabanı paneline geldiğimizde burada özet gibi gösteriyor bize kim katılmış, katılanlar, paylaşılanlar, kara liste katılımcılarını gösteriyor. Biz hiçbir şey eklemediğimiz için gerek yok. Şurada kara liste denetimi var. Önemli olan aslında burası. Burada e, kimleri kara listeye alacağız. Yani bazı kullanıcıları engelleyebiliriz. Bazı kullanıcıların belli anketleri görmesini istemeyebiliriz. Burada bunun değişikliğini yapabiliyoruz. Başka bir menümüzde eklenti menüsü. Burada bazı eklentiler var. Bunları durdurup çalıştırabiliyoruz. Mesela şu anda sadece bu database çalışıyor durumda. Diğerlerini de çalıştırabiliriz. Bunların ayarlamasını yapıyoruz. Bu şekilde menülerimiz bitiyor.